Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün facia olan hesabımızdaki iki tane selectable ticket'ımız var, onları açacağız. Şöyle bir bakalım. Bir sorun yok gözüküyor. F11 yapalım. Takıma Federix'i custom koydum. Nasıl olduğunu şöyle göstereyim zaten. Sadece bir tek Federix koymuştum. Geç kanka, boş ver. Bu maalesef boynu bükük kaldı bu takımlar. Böyle bir şey görünüyor işte maalesef. 54 bond, 6 koruma falan filan var da. Bir kale, yeni bir kale lazım. İki, orada yani ikisinden bir tane daha olsaydı en azından. Kırmızıdan kurardım, şundan kurtulurdum. Buna ben 4 tane boundary basmam. O yüzden böyle garip bir takım oldu. Kaleci bulmam gerekecek ve büyük ihtimal 220 DB daha kasıp Hollanda banner'ını atacağım. Hollanda'dan Reis Dolman'ı almak için uğraşacağız. Evet, Dolman peşinde koşacağız. Bu şeyden sonra Dolman peşindeyiz. İki tane de burada ticket varmış. Onları da atayım hemen. Böyle. Ay. Attım. Evet, konfetilerimiz var. Herhangi bir şey geldik mi? Geldi gibi. Tsubasa çok şey yapmaz. Evet, geldi. Buraya ne istiyorum? Aslında buraya istediğim bir adam var. O adamın adı Gozza. Acaba çıkartabilir miyiz? Çünkü takımlarda genelde oynayacak tek adam Gozza. Salinas. Bende 5 milyon oyuncu Salinas. Gozza oynayabilir. Onun dışında başka bir adam şu an düşünemiyorum. Hino olsa Hino'yu şeyin yerine koyarım. Mbappe'nin yerine Hino da olur. Hino ve Gozza kanka hedef. Ya da kırmızı bir tane şu an aklımda olmayan bir adam olursa olabilir. Yani günlük 1-1 bulmak zor ama bir Gozza bulursam maviden kurarım. Hino bulursam Mbappe'nin yerine onu koyarım. 5 bond. Ondan daha sağlam. Çok iyi olmasa da kanka. Zaten yerim yok. İki tane de bunu açmaya atıyorum. Tamamen rezillik. 5 DB'm kaldı. Fakirim. Açlık nefesimiz kokuyor. Bu arada bu da kaç yıllık hesap bak. Yaklaşık 3 yıllık hesap bu. 2020'den önce açmıştım sanırım bunu. Ama 2 tane ticket verdi çünkü çok fazla girmiyorum. Yaklaşık 10-15 gün daha girsem 3. ticket'ı da alacaktım. Ama girmemişim buna fazla. Bir daha bakayım şöyle son olarak. Tamam. Birkaç günde kaçırdık ticket'ları. Bu arada daha fazla bir sürü hesap var yani içinde bir tane ticket olan 3-4 tane daha hesabım var. İstiyorsanız yorumlara yazın. Şu an için o şey hesaplar tablette olduğu için ve tabletlerden video çekmek çok sıkıntılı olduğu için düşünmüyorum o selectable ticket'ları atmayı. Ama eğer istiyorsanız hem o selectable ticket'ları hem de yanında 9-10 tane SR var hepsinde en az. SR ticket'larla birlikte o selectable'ları atabilirim. Eğer istiyorsanız yazın. Selectable hoşunuza gidiyorsa.
Bugün İsveç şeyinin yarınına izliyorsunuz bunu.
また翼と戦いたくてここまで来たんだ。
İsveç banner'ının. Bundan sonra 4 tane o sesli atacağım dediğim var ya ana hesap. Onların videosu gelecek. 4 tane selectable ticket oradan gelecek. 2 tane buradan. Bakalım.
俺のプレーの特徴は超攻撃型守備にあるんだ。
Vakaş. Şu ana kadar işe yarar bir şey yok.
この右足にあるしきりにうなり声を上げて。
Olabilir. Olabilir. Güzel. 520'lik şut. Ne? Olmaması ayrı bir şey. Şu da güzel yani. Alınır Ryuga.
左サイドは
Geç. Oyunun en iyi kalecisi geldi. Hemen almalıyım. Kanka düşünmeye bile gerek yok.
行くぜ。
Ryuga buradan. Su için yani kendi oynamaz ama Reis zaten beni seçmeyeceğim mi lan diye bakıyor böyle. Ryuga'yı seçtik. Şimdi yani. Bir tane Goz'la bir tane Hino bir güzel olur kardeşim yani. Ya da bir kırmızı bilmediğim bir oyuncu falan. Yani bilmiyorum.
あれを試すんだね。
Verebilirsin.
ラプレーだ。
Next Dream'den çok bir şey yok ya. Hepsi ezik ezik oyuncular. Bir iki tanesinde skill var sadece. Diaz falan onun tackle'ı var. Onlar gelebilir sadece. Fast Diaz çok iyi olur bak. Fast Diaz. Ben gene geldi herif.
この腕がぶっ壊れようとも。
İller geldi. Fast Diaz çıkarsa çok güzel olur. Fast Diaz'ın hem şutunu eklerim, 520 çok lazım. Hem de şeyi çıkartırım. Mavi Pascal'ı çıkartırım. Onunla kendi kendine Verkacı da var. Şu an Diaz çıksa keşke güzel olur ama zor.
マンツーマンマークだけは誰にも負けねえ。
DC Akai. Bu da çok önemli değil. Şu an Müller gibi görünüyor.
俺のボールテクニックで翻弄してやるぜ。
Bak. Bak. İşte ben bunu unutmuştum. Bu adam yeni hidden aldı. Benim ana hesapta var. Tam oturdu şu an. Yeşilden gidiyor da sabah sabahından çıkartmıştık yeşil Federix'i. Bir tane kırmızı demişim. Yeşil kulübüm var mı? Bu kulüp ister büyük ihtimalle. Yeşil kulüp bulabilirsen bir tane buna. Mbappe'nin yerine güzel gider bu. Hem de şeyin Verkacını da çalıştırır. Intercept'ini çalıştırır. Diaz'ın. Tamam, şu an için bu. Geç geç.
僕は君と戦うために復活したんだ。
Yani fena bir şey değilsin ama çok da önemli değil bloğun.
共にチャンピオンを目指そう。
Debuff olmuş bir rol. Bu da ana hesabı hala çıkmamış bir manyak. Çıktı ana hesaba.
なる。
Güzel olur. Çünkü şu New Golden Duo'su yok bende. Sek şeyle Misaki ile Golden Duo yapabiliyorum.
選手に。
Golden Duo'sunu isterdim yani bir Rival'la falan filan. Şu an bence güzel oldu. İlk Hyuga çok tatmin edici değildi ama yani şeyleri atmıyordum bunda hesapla. Mini DC'ye atmamıştım. Çünkü Schmidt'ler vardı hesapta. Pascal için o kadar DB atmıyor dedim. Ha var kanka vallahi takım takım. Tamam, sabah o kadar sövdük ettik klaba. Tabii hala sövmelik bu arada. 4 tane bir şey çıkardı ama.
Bu zaman böyledir. Sen hala şutun yok Next Dream olmadığı için ama voley vurursun kanka. Sen birkaç adama atarsın yani. Müller'e atar mısın? Atabilirsin aslında Müller'e de. Yani değilsin yani. Takım böyle. Sen 5 bondsun değil mi? 5 bond. Hatta şunu kasayım ben sizle birlikte hemen.
俺の武器には
Bond'u umarım 2 tane yeşil kulüpte çalışır. Çünkü bir tane rivalımız var. Bazıları 3 tane kulüp istiyor. Gerçi kulüp var da yeşil kulüp yok. Kulüp Şidadır şeyleri var.
プレーの精度を高めていくんだ。
Ama da ikinda. Kulüp doldu bu arada, bizim 23-22 kişilik şeyimiz vardı.
チーム戦術
Kulüp tekrar bana geçince bir şey yapayım dedim. Bayağı bir şekilde doldu. Hızlı bir şekilde doldurduk kulübü. Teşekkürler size gelenler için. Tekrar
プレーの精度を高めていくんだ。
aktif olmayan birkaç oyuncu olursa onları atar gene bildiririm. Birisi aktif olmazsa yorumlardan yeni gelirsiniz kulübe.
プレーの精度を高めていく。
Ama hızlı bir şekilde doldurduk kulübü. O hoşuma gitti. Şimdi kanka ben de bu Diaz var mı bilmiyorum. Sadece şuna bakayım. Okey, tertemiz. Diaz yoksa bile 33 tane var. Hatta dur. Çok önemli değil. Ben büyük ihtimal açmamışımdır. Şunu açayım sadece. Geri kalanlara varsa yapar açarız. Takımda görünsün maksat. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Bakıyorum kanka. Tertemiz. Aynısı 54 sanırım. 4.5 olduğu için 54.5 oldu. Diaz'ın her şeyde çalışıyor. Gayet güzel. Tek eksi şutu bunun 490. Festa Ligası iyi olurdu ama olsun. Kankam yeşil ağırlıklı 1, 1, 2, 3, 4, 5. İkisi birbirine güzel. Onun dışında şu an bütün takım bence hoş. Sadece kaleci lazım. O da 220 DB kasıp bir tane Dolman Reis koyduk mu kaleye. Takım bence olur. Michael çok güzel geldi. Frederick zaten Wonder biri hazır kendinden. Birkaç şu adamlara falan basmam gerekecek. Neyse şunu ben hatta ana hesaba bir kopyalayayım. Böyle main'e kopyalayayım. Takım artık böyle. Sadece bunun ortada olması bir tık kötü çünkü üzerinde auto intercept yok. Paslaşırlar ama şurada iki İspanyalımız güzel duruyor. La Club Pascal için teşekkür ederim. Sabahki yaptığın yamuktan sonra güzel geldi. Bu video bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
サッカーボールの代わりになるもの。
Konuş Diaz.
それら全てがいわば友達だ。
Tomadıçı da.